Selamun aleyküm. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olursunuz. Şuradaki ödüllerimizi alalım. 125 pençe, 80 vega, 50 kızıl kılıç, 10 ölümcül zombi, 10 çelik şövalye, 35 zümrüt, 35 para ve 2 tane ultra paket. Etkinliği tamamladım. Oradan geldi bu 2 tane ultra paket. Yavaş yavaş açalım sizlerle beraber. Pilot Sincap ne alaka ya? Zaten Pilot Sincap 7. seviyedeydi benim. Oyunda bu aralar bir tuhaflık var arkadaşlar. Şimdi eksi yazacak Pilot Sincap'ta. Evet. Mage de sonunda tamamlandı. Bakın Pilot Sincap eksi 253, eksi 697 yazıyor. İkinci ultra paketimizi de açalım. 31 tane Jack ne alaka ya? O da eksiye geçti büyük ihtimalle. Şu Kraken'i de bir tamamlasaydık artık. Altın biriktirip bu karakterleri yükseltmem gerekiyor. 15 tane alfa kurt, 15 tane kraliyet şövalyesi. Bu elmasa mı dönüşecek acaba? Evet, elmasa dönüştü.
Burada görevlerde iki tane efsanevi paket aç diyor. Bunları da açalım sizlerle beraber. Bunu da alalım. Zaten Roballer X'i 4 seviye yapamayız. Çünkü kartı yeteri kadar yok. İkinci seviyede ve daha üçüncü seviyeye bile çok var. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursanız seviniriz. İyi günler.